Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalabalık misafirlerim var. Lahmacun yapacağım. Maraş usulü. Biz de Kahramanmaraş'ta lahmacun böyle yapılır. Bugün size onun tarifini vereceğim. Kalabalık bugün 25-30 kişi falan olacağız. Yemekte nasip olursa inşallah. Böyle 3 kiloya yakın soğan işte temizledim. Şöyle rendeledim. Şu bizim lahmacun rendemiz. Bununla lahmacunun soğanını rendeleriz. Yani diğerlerinde bazılarında küçük olur. Robotta çok sulu olur. Biz genelde bunu kullanıyoruz böyle. Böyle biraz kırmızı, biraz bu beyaz soğan karışık. Böyle soğanlarımı bitirip ondan sonra tarifini tekrar vermeye devam edeceğim. İçerisine sebze olarak domates, yeşil biber ve maydanoz kullanacağım. Bir sarımsak katmıyoruz. Tercihe göre sarımsak katılabilir. Domateslerin kabuklarını soyup ince ince doğrayacağım. Suyunu almıyoruz. Suyunu sıkıyoruz. İşte biberleri ve maydanozları da ince ince doğrayacağım. Sebzelerimi doğradım. Şöyle domatesimi doğradım. Şöyle suyunu da sıktım. Suyunu başka yemeklerde kullanacağım. Domatesin suyu lahmacunun içine çok iyi gelmez. Çok cıvık olur böyle. Bu sebzelerimi de hazırladım. Soğanımı rendeledim. Bakın. Bunu böyle birkaç kere yıkayıp süzgeçten geçireceğim. Bir kere süzdüm suyunu. Böyle birkaç kere suyunu değiştireceğim. Böyle soğanın acı suyu gidecek. Neden yıkadığımı merak ediyorsanız arkadaşlar. Yani biz böyle gördük. Böyle böyle yaptığınız zaman soğan sizi rahatsız etmez. Lahmacun içinde böyle biraz daha yumuşamış olur. Ve gerçekten lezzetli olur yani. Böyle birkaç kere yıkayacağım ben bunu. Bunun püf noktası arkadaşlar suyunun iyice sıkılmış olması, yıkanmış ve suyunun böyle güzelce sıkılmış olması. Böyle iyice suyunu sıkacağız ki içinde böyle hiç soğanın suyu kalmayacak. Malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. 3 kilo kadar kıymam var. Orta yağlı karışık. 3 kilo soğan rendeledim. Yani 2-2,5 kilo kadar soğan var. İşte 3 tane büyük boy domates. Bunların da suyunu doğradım, suyunu sıktım. Yeşil biber, maydanoz, biber salçası, tuz ve biber. Bir de zeytinyağı kullanacağım. Yani farklı bir şey, biz baharat olarak başka bir şey katmıyoruz veya sarımsak katmıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunları birleştirip karıştıracağım. Yeşil biberimizi ekleyelim. Domates salçası falan katılmaz. Böyle domates doğranır bizde. Yani her yerin farklı farklı yapım şekli var aslında. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar sade biber salçası.
Bir yemek kaşığı tuz ki ben bunların üzerinden biraz daha ekleme yapacağım birazdan yoğururken. Şöyle bir yemek kaşığı biber. Yani yaklaşık böyle 3 su bardağı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Şimdi bunları karıştıracağım. İlk önce biber salçasını böyle soğanla yediriyorum ki böyle ete çok bulaşmasın. Ve ilk önce şöyle salçayı iyice soğanla karıştırıyorum ki daha karıştırması kolay olsun diye. Soğukmuş. Bir yerden sonra oğluma devrettim arkadaşlar. Bir tık acısı kıt olmuş. Biraz biber ekleyeceğim. Çok acı yapmayacağız. Çocuklar yiyemiyor diye ama biraz acısını çoğaltacağız. Böyle rengi falan çok güzel oldu. Bir de bunu nerede pişireceğiz? Bunu bizim mahallemizde muhakkak, yani Maraş'ta özellikle merkezde her mahallede bir tane, iki tane, üç tane pide ve lahmacun fırını olur. Böyle çok güzel pişirirler. Şimdi biz bunu hazırlayacağız. Fırına göndereceğiz. Bizim mahallemizdeki de gerçekten çok güzel pişirir yani böyle. Güzel yoğur bebeğim. Böyle bu şekilde. Lahmacun içimizi hazırladık. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Şöyle ağzını kapatacağım. Bu tepsi de yani fazla olacak çünkü tepsiye koyacaklar, leğene koyacaklar. Şöyle çıkın yapacağız arkadaşlar. Fırıncımız almaya geldi.
Ben de şunu alayım. Tamam mı?